Ulu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk milletine bıraktığı en büyük armağan olan Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlamanın büyük onuru ve mutluluğu içerisindeyiz. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Kurulduğundan bugüne dek laik, demokratik, çağdaş ve sosyal bir hukuk devleti anlayışıyla Cumhuriyet değerleri günümüze ve geleceğimize ışık tutmaktadır ve tutmaya da devam edecektir. Bizler Cumhuriyetimizi sonsuza dek yaşatacak, Cumhuriyetimize, Atatürk ilke ve inkılaplarına karşı yapılan her türlü saldırının karşısında olacağız. Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, o dönem kuşağını, şehitlerimizi saygı ve minnetle anıyoruz. Değerli kadınlar, Cumhuriyet kadınları, şunu hep hatırlayalım ki biz Türk kadınları özgürlük ve haklarımızı Cumhuriyetimizin ilanı ile kazandık. Cumhuriyetle birlikte Türk kadınına verilen değer daha da artmış, tüm çalışma alanlarında ve mesleklerde kadınların yer alması Atatürk tarafından teşvik edilmiştir. Cumhuriyetimizin kurulmasından sonra eğitim eşitliği, kadınların kamusal alanlara girmesi sağlanmıştır. 1926'da kabul edilen Medeni Yasa ile erkeğin çok eşliliği ve tek taraflı boşanma kaldırılmıştır. Kadınlara vesayet ve malları üzerinde tasarruf hakkı, seçme ve seçilme hakkı verilmiştir. Kadınlarımız bugün 100. yılını kutladığımız Cumhuriyet'le birlikte pek çok hak elde etmişlerdir. Cumhuriyet kazanımlarından en çok biz kadınlar yararlanmaktayız. Bunun değerini çok iyi bilelim değerli katılımcılar ve hiç unutmayalım.
Cumhuriyetimizin bekçileri olmaya sonsuza kadar devam edeceğiz. En değerli hazinemiz Cumhuriyetimiz dünya döndükçe var olsun. Nice yüzyıllar coşku ile kutlansın. Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun. Yaşasın Cumhuriyet!
Yaşasın Cumhuriyet!
Atam seni çok seviyoruz.
Atam seni çok seviyoruz.
100. yılımız kutlu olsun.
100. yılımız kutlu olsun.
Atam izindeyiz.
Atam izindeyiz.
Cumhuriyetimizin bekçileriyiz.
Cumhuriyetimizin bekçileriyiz.
Mücahit gelip buradan çek bayraklar kalkınca. Sonsuza dek Cumhuriyet.
Sonsuza dek Cumhuriyet.
Cumhuriyetimizi çok seviyoruz.
Cumhuriyetimizi çok seviyoruz.
Yaşasın Cumhuriyet.
Yaşasın Cumhuriyet.
Yaşasın Cumhuriyet'in 100. yılı.
Yaşasın Cumhuriyet'in 100. yılı.
Nice yıllara.
Nice yıllara.
Nice yıllara.
Nice yıllara.
Atam izinden gelmeye daima devam edeceğiz.
Atam izinden gelmeye daima devam edeceğiz.
Layık Türkiye Cumhuriyeti'nin
Layık Türkiye Cumhuriyeti'nin Bekçileri olacağız.
bekçileri olacağız. Cumhuriyetimizi koruyacağız.
Cumhuriyetimizi koruyacağız.